Paragraf. TYT Türkçenin kalbi. Sınavda seni ya zirveye çıkarır ya da anlık dikkatsizlikle aşağı çeker. İşte bu videoyu sonuna kadar izlersen paragrafı nasıl fullleyeceğini, süreyi nasıl yöneteceğini ve her gün ne yapman gerektiğini öğreneceksin. Bak sana şunu garanti ediyorum. Bu video bittikten sonra paragrafı nasıl halledebileceğimi bilmiyorum diyenlerden olmayacaksın. Seninle paragraf adına her şeyi kökten çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirsen beni çok mutlu edersin. Sen de hazırsan başlayalım. ÖSYM Türkçe'de seni en çok paragraflardan dener. 40 sorunun zaten 30 tanesi paragraf. Yani Türkçe netini yükseltmenin yolu paragraftan geçiyor. Burada TYT matematik sürprizlerle dolu olabiliyor. Ama bizim güvenli limanımız her zaman burası olmalı. Peki nasıl çalışacağız diyorsan arkadaşlar paragraf sadece bam güm soru çözmek değildir. Alt başlıkları, soru tipleri ve farklı çözüm yöntemleri var. Ama önce temel atacaksın. Bunun için tek bir kaynak yeter. Hız ve renk olabilir, paragrafın ritmi olabilir, fark etmez. Ama tek bir kitabı bitirip soru tiplerine aşina olman şart. Benim koçluk öğrencilerimde de en çok gördüğüm hata şu. Daha soru tipini bilmeden rutin paragrafa giriyorlar. E sonuç? Hocam bu soru nasıl çözülüyordu? O yüzden ilk adımımız soru tiplerini öğrenmek. Bu arada eğer sen de bizden koçluk almak istersen yorumlardaki ve açıklamadaki linkten ulaşabilirsin. Sınırlı sayıda öğrenciyle çalışıyoruz ve şu an 10 kişilik yeni bir kontenjan açtık. Linke tıklayıp formu doldurursan seninle ücretsiz bir ön görüşme yapacağız ve seninle birlikte bu sene neler yapabileceğimize bakacağız. Temeli attın. Sıra geldi tarama sistemine. Yani her gün 4-5 tane test çözeceksin ama her biri farklı konudan olacak. Bir gün ana düşünce, diğer gün yardımcı düşünce, yapı, anlatım teknikleri, her gün farklı başlıklar. Bu şekilde kitabı tarayarak ilerleyeceksin. Bu yöntem sana hem çeşitlilik kazandıracak hem de beynini sınavda gelecek her türlü soruya karşı hazırlayacak. Tarama sonrasında ise iş rutin paragraf çözmeye geliyor. Rutin işi aslında spor gibidir. Kas yapman için her gün ağırlık kaldırman gerekiyorsa paragrafta hız kazanmak için de her gün en az 20-25 tane soru çözmen gerekiyor. Burada öğrenciler bu rutine rağmen netlerinin artmadığını söylüyor ama 3-4 hafta düzenli bir tempoda yapıldıktan sonra aslında eksik olan yerlerimizi görmek için de netlerin yükselmesi için de fırsat tanımış oluyoruz. Ayrıca bu bir anda olacak bir artış değil arkadaşlar. Zamanla yavaş yavaş gerçekleşecek. Rutin sonrası işin gerçek bir sınav provasını paragraf denemeleriyle yürüteceğiz. Çünkü deneme sana gerçek sınav baskısını yaşatır. 40 soruyu tek seferde süre tutarak çözersin. Ve şunu unutma. Paragrafı fullemenin yolu sadece hız değil, dikkati doğru kullanmaktır. Mesela benim koçluk yaptığım öğrencilerimden biri vardı. Sürekli okuma hızım yavaş, yetiştiremiyorum hocam diyordu. Sonra baktık buna, sorun hız değil, dikkatini dağıtıyor. Süre tutma egzersizleri ve ona uygun deneme çözüm tekniğiyle 1,5 ayda paragraf süresinde ciddi gelişmeler yaşadık. Ve hatırlatayım, link hala aşağıda duruyor. Paragrafta yapılan en büyük hata yanlış yaptığın soruyu dikkatsizlik diyerek es geçmek. Arkadaşlar yanlışınızı tek tek inceleyeceksiniz. Seni hangi kelime yanılttı? Çeldirici şıklarda genelleme mi vardı? Yoksa hızlı olayım kaygısıyla mı soruyu kaçırdın? Bunların hepsini tek tek analiz etmezsen ileride aynı hatalara düşmen çok olası.
Sene boyu bu hatalara düşmemen için elimden geleni yapacağım. Sen de videoyu beğenip abone olursan beni çok mutlu edersin. Bak birkaç tane de ek taktik var. Bunlar işi çok değiştiriyor aslında. Mesela makale okumak. Her gün 10 dakika ayırsan yeter. Abartmaya gerek yok. Telefonunu aç, kısa bir yazı oku. Bu küçük alışkanlık senin odaklanmanı, uzun metinlerde sıkılmamanı, yorulmamanı çok geliştirir. Bir de şu çok kritik, soruyu çözmeden önce kökü oku. Sonra şıklara şöyle bir göz at, en son paragrafı oku. Çünkü o metne ne aradığını bilerek girersen kaybolmazsın. Ve belki de en önemlisi merak etmek. O paragrafı okurken kendine sor. Bu yazı bana ne anlatıyor? Düşün bak, sırf soruyu çözmek için okursan bir süre sonra kopuyorsun. Ama merakla girersen beynin otomatik olarak daha dikkatli çalışıyor. İlginizi çeken bir konuda paragraf gördüğünüzde nasıl dikkatli okuyorsanız bunu hepsine uygulamanız gerekiyor. Arkadaşlar paragraf bir işkence değil. Düzenli yapıldığında seni yükselten en güvenilir derstir. Kendi öğrencilerime de söylediğim gibi az da olsa her gün devam etmek gerekiyor. Bir bakmışsın 10 netten 20'lere, 25'lere çıkmışsın. Yani her zaman dediğim gibi işin sırrı devamlılık. Evet, videoyu buraya kadar izlediysen seninle bayağı bir şey hallettik. Sınav senendeki tüm kafa karışıklıklarını, sorunlarını bu kanalda tek tek halledeceğiz. Ama birebir bir şekilde sana tam anlamıyla kişisel bir destek istiyorsan bizden koçluk alabilirsin. Bunun için dediğim gibi açıklamadaki ve yorumdaki linkten bize ulaşabilirsin. Doğru çalışmaya devam.